Şimdi bu akşam biraz e, size genel olarak ezoterizm ne demek, e, biz üç ay boyunca ne öğreneceğiz, neden bahsedeceğiz, bundan e, söz etmek istiyorum. Şimdi ezoterizm arkadaşlar, batıniliği bilir misiniz? Bunun karşılığı aslında batıni. Yani görünenin arkasındaki hakikati anlamaya çalışmak demektir. Ezoterik bilgiler, e, ezoterizm daha doğrusu bir din veya bir inanç sistemi değildir. Sadece gizemci bir öğretidir diyebiliriz arkadaşlar. Eskiden, çok eski çağlarda ezoterik bilgiler bir üstad kanalıyla, inisiye yoluyla hak eden öğrencilere aktarılırmış. Bu bilgiler avama kapalı. Yani herkesin anlayamayacağı bilgiler olduğu için herkese verilmeyen bilgiler. Tabii şimdi biraz daha e, içeriği değişti. Hani daha ulaşılabilir hale geldi bu bilgiler. Ama dediğim gibi sizinle gerçekten çok özel şeyler paylaşacağım bu üç ay e, süresince. Ezoterizm genel anlamıyla derin bilgilerin, bazı sırların yalnızca onları anlayabilecek yetenek ve bilgide olanlara aktarılması demektir. Siz de eğer bu akşam buradaysanız sistem tarafından buraya yönlendirildiğiniz için buradasınızdır. Ezoterizm olaya bu şekilde bakar arkadaşlar. Şimdi ezoterizmden bahsederken e, neyi referans alacağız? Ezoterik bilgileri, okültik bilgileri, Kabala'yı, Kabala'yı biliyorsunuz, olmazsa olmazımız Yahudi mistisizmidir arkadaşlar. Hayat ağacını, Yakup'un merdivenini, Hiram Abif'i, bunları referans olarak alacağız ve böyle bir yolculuğa çıkacağız sizinle. Şimdi ezoterizm aslında Grekçe, biraz size etimoloji kökeninden de bahsedeyim. Grekçe iç, içsel, dışa kapalı anlamına gelen ezoterikos ya da içsel olan, gizli on, e, olan anlamına gelen eisoteo sözcüğünden türetildiği düşünülmektedir arkadaşlar. Arapçadaki karşılığı batıniye, Fransızca'da ezoterizme, İngilizce'de de ezoterizm sözcüğüne karşılık gelmektedir. Yani içrekçilik anlamına gelir. Ezoterik astrolojiyi diğer astroloji disiplinlerin, disiplinlerinden ayıran nedir arkadaşlar? Diğer astroloji, işte Batı astrolojisi, klasik astroloji dünyevi olana odaklıdır. Ezoterik astroloji ruhsal olana odaklıdır. İlerleyen derslerde göreceksiniz arkadaşlar. Güncel işte gezegenler de, gezegenlerin e, yöneticilikleri de güncel astrolojiden oldukça farklıdır. Mesela Koç burcunu ezoterik astrolojide Merkür yönetir.
Yöneticilikleri farklıdır. Yedi tane ışın e, öğretisi vardır. E, elementlere bakacağız bu akşam birazcık. Bir de bu bilgilerin bize ilk nereden aktarıldığına bakacağız. Genel anlamıyla ezoterik bilgiler bunlar. Ama ezoterizmi okültizmden zaten ayıramayız. O yüzden ben size böyle okültik bilgilerle biraz harmanlayıp anlatacağım bu olayı. Ruhsal olana odaklanacağız. Evet, bir haritamız var değil mi? Bir yıldan beri, belki de aşkın bir süreden beri haritamızı anlamaya çalışıyoruz. Şimdi bu haritaya ne yapacağız? Ruhsal olarak bakacağız ve neleri değiştirebiliriz? Yaratıcıya, mutlak yaratıcıya nasıl ulaşabiliriz? Bunları anlamaya çalışacağız. Şimdi hep diyoruz ya arkadaşlar, işte Plüto altıncı evde olursa şöyle olur, yedinci evde olursa şöyle olur, yok Vindemiatrix gelirse, sabit yıldızı gelirse kalırsın, yok Satürn dördüncü evde olursa böyle olur. Şimdi bu bilgileri ben birinden öğrendim değil mi? Bana biri öğretti. Ben de size öğrettim. Siz de benden öğrendiklerinize gidip bir başkasına öğreteceksiniz de. Bunları ilk bulanlar kimlerdi? Yani Plüto altıncı evdeyken bunları yapar, Satürn yengeçteyken bunları yapar ya da ne bileyim koçtayken bunları yapar. İlk bunları bize aktaranlar kimlerdi? Hiç bunu düşündünüz mü? Hiç aklınıza geldi mi? Evet, öğrendik, doğru. Bana Oğuzhan Hoca öğretti. Ben size öğrettim. Siz de gidip başkana öğreteceksiniz ama bunları ilk kim buldu arkadaşlar, bu bilgileri? Bunları ilk kim e, ne diyelim nail oldu? Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Ben öğrendiklerimi size aktaracağım. Şimdi konuyla ilgili olanlar muhakkak Anunnakileri duymuşlardır. Duydunuz mu? Hemen sorayım arkadaşlar, ya da hiç duymayan var mı içinizde? Eğer e, aranızda hiç e, bilmeyenler varsa o zaman Anunnakiler bizim için çok önemli. Onlarla başlamak istiyorum. Ve mutlaka eğer bu konuyla ilgilenmeyi düşünüyorsanız, e, bir şeyler hani daha böyle derin bilgilere ulaşmak istiyorsanız size tavsiyem muhakkak Sümer mitolojisini okuyun arkadaşlar. Mutlaka. Her şeyin başladığı yer. Bütün bilgileri aldığımız yer. Şimdi Nur Hayat'tan rica edeceğim. Bir görüntümüz vardı Nur Hayat. dört milyar yıl önce e, neler varmış sistemde ona bir bakalım. dört milyar yıl önce görüntü. Heh, çok sağ ol Nur Hayat'cığım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi Güneş sistemimizdeki gezegenlerin antik isimleri, yani kadim isimleri. dört milyar yıl önce gördüğünüz gibi Güneş sistemimizde Dünya diye bir cisim gözükmüyor. Yok.
Astronomiyi, matematiği, okültizmi, ezoterizmi öğreten kimdir? İdris peygamberdir. Değil mi? Hem doğularda hem batılarda Zuhal'de kalmıştır arkadaşlar. Yani Satürn'de kalmıştır. Kendisine bu bilgiler verilmiştir ve daha sonra dünyaya gönderilmiştir. Biz de bütün bu bilgilere kim sayesinde sahip olduk? Enoh yani İdris peygamber sayesinde sahip olduk. İdris pey- peygamber sonra neye? Hermes'e ve Merkür'e ne yaptı? Dönüştü arkadaşlar. Enoh'u ileride konuşacağız ama Enoh neydi? Yani İdris ve Hermes neydi arkadaşlar? Aynı zamanda bir Anunnaki'ydi. Buraya kadar kafanızda oturdum anlattıklarım. Bütün bu bilgileri de Sümer tabletlerinden ediniyoruz arkadaşlar. Bunu grupta o tabletin fotoğrafını da paylaşırım. Unutturmayın bana. Reptoid bizim karşımıza nasıl çıkar arkadaşlar? İt enerjisi olarak çıkar. İt. Bizdeki it enerjisi olarak çıkar. İ D. Peki süperego da onu baskılamaya çalışır. Peki doğum haritamızda id'i nasıl görüyoruz arkadaşlar? Mars olarak görüyoruz. İd'imiz Mars. Şimdi e, insanlar vegan yıldız sisteminde sürüngen ırk tarafından çıkartılan savaşta kendi kendilerini yok edecekken Galaktik Federasyon devreye giriyor. Bu bizim için çok önemli. Galaktik Federasyon arkadaşlar devreye giriyor. Ve burası çok önemli. Ee, nereye yerleştiriliyoruz? Sirius B'ye yerleştiriliyoruz arkadaşlar. Sirius B. Sirius bizim için neydi? Çok önemliydi. Ne diyorduk ona? Şira. Sistemin patronu, güneşimizin güneşi. Hatırlıyor musunuz? Başımıza gelen her şeye aslında orada karar veriliyor. İşte bugün ne demiştik? Benim üzerimde bu tişört varsa bugün şu anda buluştuysak bunun üzerine aslında biz bu kararı ne zaman vermişiz? sekiz sene önce. Çünkü ışıkları da sekiz sene sonra dünyaya ulaştığı için bizim açımızdan Sirius çok önemli arkadaşlar. Galaktik Federasyon devreye giriyor ve insanların bulunduğu e, takım yıldızından alıyor ve onları nereye yerleştiriyor? Sirius B gezegenine yerleştiriyor. Bize göre oradan geldik ve dönüşümüz oraya olacak. Sümer tabletlerinde bu yolculuğun başlaması ile ilgili Anunnakilerden Anu'nun kendi ağzı ile yazdığı yazıyı size okumak istiyorum. Hepsi tabletlerden çözümlenmiştir arkadaşlar. Anu diyor ki, görevi aldıktan sonra güneş sistemine doğru yolculuğumuz başladı. Yok etmem gereken gezegen olan Tiamat gezegeninin on bir tane uydusu vardı. Güneş sistemine arkadan giriş yaptık. Satürn'ün kütle çekiminden faydalandık ve amacımıza ulaştık. Artık Tiamat'ı yok edebilirdik. Ve sonunda Tiamat gezegenin ortadan ikiye ayrılması ile Bugünkü bildiğimiz Uranyen astrolojinin özünü oluşturan asteroidler kuşağı oluştu. Uranyen prensipte hep asteroidlerden bahsederler bilirsiniz. Dövülmüş bilezik diyoruz. Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Peki Tiamat'ın diğer parçasına ne oldu diye soracak olursanız işte şu anda onun içinde yaşıyoruz dünya. Tiamat'ı parçalamışlar ve bu yazılı arkadaşlar, tablette yazılı.